Var. Şimdi gidelim integral menkul değerlere. Emre Çayırlı bizi bekliyor orada. Rakamları konuşalım birlikte. Emre merhaba. Borsa İstanbul'la başlayalım mı? Çünkü Borsa İstanbul tarafında bugün satıcılı bir seyir var. Üstelik %7, 0,70 civarında %1'e yaklaşan bir kayıp söz konusu. Genel olarak dün aslında çok daha iyi bir hikaye vardı. Ne oldu da bugün bunu görüyoruz? Bir tür düzeltmeden mi söz ediyoruz?
Bugün aslında cari işlemler dengesindeki açığın artmış olması piyasada tedirginlik yarattı. Çünkü içerik olarak baktığımız zaman da cari işlemlerdeki hem borcumuzun arttığını görüyoruz. 4 milyar doların üzerine çıkmış durumda. Hem de yıllık bakımdan 32 milyar doların üzerine çıkan bir cari açık var ve finansman kalitesi de çok yüksek değil. Biraz Merkez Bankası'nın rezervlerinden harcanmış gözüküyor. Bunun etkisi Borsa İstanbul tarafında biraz kar realizasyonu gelmesine neden oldu. Ki zaten son 2-3 günlük sürece baktığımız zaman artık zirve seviyelerinde yavaşlamaya başlayan bir Borsa İstanbul endeksi görüyoruz. O yüzden yavaş yavaş aşağı yönlü bir kar realizasyonu gelebilir. Buna dikkat etmek lazım. Keza yine dolar TL kanadında da artık 3.64'lerde bir denge arayışına girmeye başladı parite. Bununla beraber de Borsa İstanbul'daki alıcıların yavaşlamış olabileceği görülmekte. Yellen önemli olacak. Eğer Yellen faiz artışına yönelik sinyaller verirse yarın da Borsa İstanbul'daki aşağı yönlü seyir devam edebilir. O yüzden bugünlerde biraz daha Borsa İstanbul tarafında temkinli olmak gerekiyor. Trend sanki biraz yavaşlayacak gibi duruyor.
Uluslararası para birimleri tarafına bakalım. Özellikle pariteye, sterlinin dolar karşısındaki performansını. Zira oradan da önemli veriler geldi. Dolar endeksinin aşağı yönlü hareketi bir miktar euroyu güçlendirmiş bugün itibariyle. Sterlin tarafındaki hikaye enteresan. Kısaca bahseder misin? Beklentileriniz nasıl şekilleniyor o tarafta?
Evet, sterlin tarafında bugün içerisinde enflasyon rakamlarını aldık. Özellikle son dönemde Brexit sonrasında harcamalarda biraz yavaşlama vardı İngiltere'de. Perakende satışlar üzerinde bunun etkisinin devam ettiğini görüyoruz. Bu bakımdan da aslında çok da olumlu diyebileceğimiz rakamlar değil İngiltere ekonomisi için. Aynı zamanda bir de İngiltere'nin tabii biliyorsunuz Brexit hikayesi var ve bu ay içerisinde de devam edecek. Mart ayının sonuna kadar yetkinin Theresa May'e verilmesi gündemde ama Lordlar Kamarası'nda başlayacak olan görüşme için Theresa May'in çok fazla kuvvetli olmadığı, destekçi bulmakta biraz daha zorlanacağı söyleniyor. O yüzden sterlin tarafında yukarı yönlü hareketler yavaşlamaya başladı. Dolar endeksi bugün içerisinde bir gevşeme gösteriyor. 101 seviyesini geçemedi ama teknik olarak baktığımızda Ocak ayı içerisindeki düşüş eğilimi sonlandı ve artık yavaş yavaş yukarı yönlü istekleri var. Şayet bu akşam Yellen'ın mesajları biraz şahin tonda olur ve dolar endeksi 101 seviyesinin üzerine atarsa biraz daha 101.70, 101.80 potansiyeline sahip olacak. O takdirde sterlin dolarda yavaş yavaş hareketler 1.23.50'li bölgelere gelebilir. Zaten şu anda 1.24 bölgesinde bir baskı kurulmaya başlandı.
Önemli olan yer 1.23.50 sterlin dolar için. Eğer aşağısından geçilirse o zaman tekrar 1.20'lere doğru bir seyir görebiliriz. Orada dikkat etmek gerekiyor. Euro dolar tarafına baktığımızda orada da bugünkü ekonomik büyüme rakamı olsun, ZEW endeksleri olsun çok iyimser değildi. Hatta biraz daha negatif geldi diyebiliriz. Onun etkisiyle yukarı yönlü hareket durulmaya başladı. Orada da teknik olarak yükseliş trendi 1.07 seviyesinin aşağısına geçilmesiyle beraber sona ermişti. Bundan sonraki süreçte biraz daha hareket sanki 1.05 ile 1.07 arasında devam edecek Euro dolarda, ama daha çok aşağı yönlü etkiler ön planda kalmaya devam edebilir.
Emre, çok teşekkür ediyorum bu notlar için. Kolay gelsin sana. Emre Çayırlı'yı uğurluyoruz ve sırada şirket haberleri var.